Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ama bu Brawl Stars farklı bir Brawl Stars. Yani düşünebildiğiniz gibi değil. Şimdi ben sınırsız hızlı e, arka arkaya vurabiliyorum ki bu çok havalı bir özellik. Ama e, özellikler burada bitmedi. Bu oyunda çok güzel fan yapımı skinler var. Mesela gidelim Piper'a gidelim. Bak böyle bir kostüm varmış. Mesela bu çok havalı bir kostüm. Aha. Bak böyle bir kostüm var. Oo, bak bu güzelmiş mesela. Bunun tarzında ve farklı farklı kostümler var. Mesela en çılgınını göstereceğim şimdi. Ruffs'ın şöyle bir kostümü var. Hani yani böyle üç kafalı bir tane Ruff var ki burada en skill'li, böyle en kullanışlı karakter olarak hangisi derseniz tabii ki de Bibi. Çünkü gerçekten çok iyi. Şimdi bu sınırsız şeyde vurabiliyor. Uzaklıkla vurabiliyor ve sınırsız, sınırsız hızla vurabiliyor. Mesela ben şu an şöyle yaptım. Haritanın yarısına vuruyor. Hatta şöyle de şey yapıyor. Bakın şu an bütün şey, şeylere ulaşabiliyor. Yani haritanın yarısına ulaşıyor. Zaten spawn olduğunuzda karşıdaki şeylere falan şey yaptığınızda onlar direkt e, düşmanlarınızı yenebilirsiniz yani. <clears throat> Ne yapacaktım? Şimdi sizle bir maça girelim ama kötü yan şu, oyun botlarla oynanılıyor. Yani şimdi e, tabii ki de Bibi'yi seçeceğim. E, bunu şey yapalım. Hatta bu oyunda altta bir tane tuşumuz var. Bu tuşa bastığımızda burada e, botları e, aktifleştir aktifleştirme var. E, bir de Ghost Mode diye bir şey var. Onu bilmiyorum. E, bir de yavaş mod diye bir şey var. Bir de sınırsız aksesuar var. Bir de sınırsız süper var. Şimdi biz buradan bunu aktif edeceğiz. Yani botlar şu an hareket edemiyor. Yani bizim takımımız da hareket edemiyor. Bakın şimdi herkesi öldürüyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bak direkt ölüyorlar ve süperi de sınırsız atabiliyorum. Çok güzel. Ama şöyle bir sorunumuz var. Düşmanların da bu özellikleri var. Yani şimdi bu açtığımda çok da bir anlamı kalmaz.
Ama ben yine böyle şey yaptığımda güçlü oluyorum. Allah falan. Ya Poco süper atarak kurtulabileceğini sanıyorum. Ya öldü. Şimdi size fan yapımı kostümleri göstereceğim. Bu var ki çok güzel. Seslerinde de oynatılma yapmış. Yani sesleri de değiştirmiş. Ve bu sanırım bir efsanevi kostüm. İkincisi olarak sekiz bit ve sekiz bitin bitin bir sürü kostümü var. Şimdi zaten bu var. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu, beşincisi bu. Bak beşincisi çok havalı. Beşincisi havalı. Gerçekten havalı. Altıncısı bu. Bayağı güzel. Hele ki şu yanındaki şu minik şey bayağı güzel. Son olarak da bu var. Bu büyük ihtimal e, ender ender kostümlerden bir tanesi. E, şimdi Brock'ta bir şey var mı? Bak bakmak istiyorum. Aha bak bazı şeylerde es, eski şeyler de var. Mesela eski şeyler. Mesela eski Mortis. Bak en arkaya gidelim. Aha eski Mortis. Adamın ellere falan bak. Şuna bak lan. Yani çok garip. Şöyle yapınca pelerini falan gözüküyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Böyle videonun devamını gelmesini isterseniz ve yorum yapmayı da unutmayın. Ve video fikrini de ne olur deyin. Video fikrim yok. Yani hadi görüşürüz. Bay bay.